Merhaba Tavuk Postası takipçileri. Ee, büyüyen işte civcivlerimizi buraya taşıdık. Geçenlerde yapmış olduğumuz kafesimize, daha doğrusu kümesimize. Şu an işte buradalar dün itibariyle. Yani dörde beş iki bin yirmi buraya taşıdık. Keyifleri de gayet de güzel. Herhangi bir sıkıntıları yok. Ee, zaten üşüme çağını geçtiler. İçerinin sıcaklığı da on dört on beş derece sürekli. İşte keyifleri de yerinde, yemleri önünde. Suları dedim şu şekilde. Ee, İlerleyen zamanlarda işte dedim buraya ufak tefek çıkma tahtalardan bulup bir iki de tünek yaparız. Ondan sonra dedim bunlar burada bu şekilde devam. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle de gösterelim, görünürse kameradan. Gerçi bu şekilde görükmüyor ama. Şöyle. Tamam. Büyük civcivlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kapatayım bunu. Buraya bıldırcınları getirdik. Bıldırcınları tabii kafeslerini değiştireceğim. Sayı fazla olduğu için burası biraz dar. İşte bugün yarın diğer büyük kafesimizi getirip bıldırcınları da oraya aktaracağım. Ee, şöyle suları önünde, yemleri önünde. Ya bunların da keyifleri güzel. Şükür Allah'a ölen kalan yok. Herhangi bir sıkıntı da yok. Üşüyen şey yapan yok. İçerinin sıcaklığı ışıkta yanık olduğunda yirmi dört yirmi beş dereceleri buluyor. Bu da zaten bıldırcınlar için şu an gayet yeterli ve gayet de çok bir sıcaklık. Yani sıkıntı yok. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bunlar burada.
Şöyle işte planlarda değişiklik oldu. Bıldırcınları koyacağım yere diğer civcivleri koydum. Bak. Civcivler de burada. Keyifleri gayet güzel. Bak. Sese karşı çok duyarlılar. Çok çabuk ürküyorlar. Sıcaklık bunların da gayet iyi. Arkadaşlar şöyle. Bunlar da işte büyüyünce o diğer, diğer büyüklerin yanına koyacağız. Burayı da dün iptal edeceğiz. Yani burayı da muhtemelen bıldırcınların şey yapacağım, yeri yapacağım. Alan olarak büyük bıldırcınların gezinimi için. Yani bıldırcınlar zaten ergenliğe ulaştığı zaman dişi erkek ayrımı yapacağımız için yani o kadar çok da olmayacak. Tabii bilemeyiz. Erkek dişi oranı ne kadar olacak? Şöyle. Keyifleri iyi. Suları orada. İşte bir tane şurada gördüğünüz civciv var. Bu da doğuştan gagası yamuk. Yani yemesi, içmesi iyi ama hani yemede biraz sıkıntı çıkıyor. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Bizde görüntüler böyle. Şu an itibariyle herhangi bir sıkıntımız yok. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şu yemlerini bir daha sallayalım. Şöyle bırakayım. Üzerlerini kapattık mı? <clears throat> Tamam, sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar içeriği de göstereyim. Ya. Yemler burada. Buğdayımız. Buğdaylarımız. Ya. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar da şöyle eşiniyorlar, yemlerini yiyorlar. Problem yok. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlarınız olsun.